Hakkın peşinde koşan bütün gazetecilerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. 10 Ocak 1961'de Basın İş Kanunu kanunlaştı. Gazetecilik o kadar önemli ve değerli ki her şeyden önemlisi bizlerin sesini en iyi şekilde duyuruyorlar. Karda, kışta işlerini yapıyorlar ve toplumu doğru yönlendiren, topluma doğru bilgiler aktaran bütün gazetecilerimizin yanındayız. İyi ki onlar var. İyi ki onlarla birlikte ülkemiz, dünyamız güzel günler yaşıyor. Objektif olarak haberleri yansıtmaları gerekiyor ve vicdanlı davranmaları gerekiyor her şeyden önemlisi. Tarafsız olmaları gerekiyor. İşte böyle gazetecilerimiz zaten Türkiye'mizde çok fazla. Biz her zaman onların yanında, onlarla birlikte olmak isteriz.